Pistol packing, never slacking, bitch killer, killer. Pistol, pistol packing, never slacking, bitch killer, killer. Pistol, pistol packing, never slacking, bitch smacking, killer, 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 killer.
We never
Efe siz banlıyorlar amına koyayım Reva'dan.
Değil mi?
Banlıyorlar sizi.
lose, nice. Bodrum blok, mermiler havada genelde pus. Üşüttüm çünkü boynumda chain'im buz. Model dız.
Tüm yetkili, tüm oluşumları desteğe çağırdık kankim.
Bir kesmeyeyim abi sen.
Saspi de dahil.
Hı.
Herkes sizden şikayetçi.
Gözler kırmızı, paralar takla. Fürdüfem hepsini kapmalıyız. Gece benim ol diyor, olamam çünkü kombinim ol diyor.
Ya ne anlatıyorsun kanki?
Lan neye kabulüm Susmuyorum lan, sperme bak la.
Ya spermini sikerim senin ha.
Sperme bak. Oo, oo, abu, abu. Orada vuramıyor, burada vuruyor. <laughs> Orada vuramadı, burada vuruyor. Anam. Sperme bak la sen. Neyse beyler, edite koyarım ben buraları. Edite koyarım beyler ben buraları ya. Editlik yerler ha buralar.
Ya. Aynen kanki, editi yeter değil mi?
<laughs> Orada vuramadım, burada vuruyorsun la. Eşşoğlu beş kulak seni.
Flex. Ligler farklı, maaşın eminim 10 birim olmuyor. Tamam güzelsin bu gece son diyor, valla olmuyor. Harbiden artık darlıyorsun. Tamam okuyor ama bardak dolmuyor. Bebeğim daha niye zorluyorsun? Era 7 CJ drive by, sürtüye bye bye. Tabakta kay kay wow. Kero kick vur my thai, free my gang, paraları say say. You know 101 ekmeği böldük pay pay. Polis geldi bro kaçtık night night. No Facebook no FaceTime, konuşamam sadece PayPal bitch.
Çektim dumanı aldım kafandan.
Konularda hak verdiği şeyler var dedim bak.
Tamam, o hak verdiği şeyleri duyabilir miyim? Ballas da buraya geldiğinde.
Şimdi tamam, geldiğinde söyleyelim. Şimdi şikayetçi olan ekipleri söyleyeyim.
Tamam.
Warlock'lar var.
Tamam, Warlock
Saspi'ler var. Dur dinle.
tamam.
Saspi'ler var. LSPD var. Ondan sonrasında kanka Çakıcılar şikayetçi. Mendezler şikayetçi.
Kim onlar, kim abi? Ben görmedim ki burada. Nasıl şikayet?
Oğlum Mendez
Dostlar hepsi yalanlar. Ey çektim dumandan, çok yol geldim yalan dolandan. Ey yalan palavra, bahsetme bana sakın paramdan. Ey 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 çektim dumanı aldım kafandan. Ey kurdum planlar, sahte dostlar hepsi yalanlar. Ey çektim dumandan, çok yol geldim yalan dolandan. Ey yalan palavra, bahsetme bana sakın paramdan. Ey ey
Barona racon kestiniz amına koyayım.
kazandım kumardan, çekiliş konser gözler kanlı. Emniyet komiser sanki planlı. Kazandığım para sanki haramdı. Konser verdim mekan tarandı. Hayat kumar kızı kazandı. Anneme söz verdim başardım kazandım. Rabbime tek dua artık. Çok, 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 çok bunaldım. Çektim dumanı aldım kafandan. Ey kurdum planlar, sahte dostlar hepsi yalanlar. Ey çektim dumandan, çok yol geldim yalan dolandan. Ey yalan palavra, bahsetme bana sakın paramdan. Ey ey ey.